Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şimdi Ankara'ya uzanıyoruz. Ankara stüdyomuzda yine çok çok değerli bir konuğum var. Sayın Ahmet Kıran'la birlikte olacağız. Kendisi bir iş adamı, aynı zamanda da e, tarımla uğraşan, bu konuya gönül vermiş ve Türkiye'de tarımın geliştirilmesi konusuna gönül vermiş çok değerli ve tecrübeli bir iş adamıyla karşınızdayız. Şimdi diyeceksiniz ki Emel, sağlık programında böyle bir konunun ne alakası var? O kadar alakası var ki, çünkü biliyorsunuz e, Türkiye'de de dünyada da giderek kuraklık artıyor, tarım zorlaşıyor. E, tarım neden önemli? Sağlığımız için önemli, çünkü beslenmemiz lazım. Özellikle de bu pandemi döneminde sağlıklı besinler alacağız ki biz de sağlıklı olalım. Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhaba Emel Hanım, çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Programıma e, davet etmiştim. İcabet ettiğiniz, geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Ben de e, ÜLKE T V ve sizlere bu duyarlılığınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Çalışanlarınıza ve tüm yayın ekibine çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim, çok çok sağ olun.
E, ülkeme sevgiler, selamlar diliyorum. E, şehit ailelerimize ve şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum.
Amin inşallah.
E, acıları yüreğimizde taş-, taşıdığımızı burada Türk halkımıza söyleyelim.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi herkes hakikaten ülkemiz için elinden ne gelirse en iyisini yapmaya çalışıyor. Siz de tarım alanında gerçekten bu topraklara gönül vermiş bir iş adamı olarak canla başla çalışıyorsunuz. Şimdi geldiğimiz noktada Türkiye tarımını nasıl görüyorsunuz? Ee, çünkü siz bu işin içindesiniz, bir üretici ve işleyici olarak aynı zamanda. Ee, dolayısıyla bu seyri bize değerlendirir misiniz? İklim koşullarını da göz önünde bulundurarak.
Şimdi e, tarım demek sağlık demektir. Yani sağlıklı gıda demek e, sağlıklı yaşam demektir. E, sağlıklı yaşayabilmek için sağlıklı gıdaları yemek çok alakalıdır, çok ilgili. Şimdi şunu söyleyeyim. E, Türkiye Cumhuriyeti kendi kendisine pirinci, buğdası, mercimeği, bademinden tut, mısırı, pamuğu kendisine yetebilecek durumda. Ama maalesef e, yani bazı konularda e, yanlış tarımsal politikalar e, yüzünden e, bunları ithal etmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Hı hı.
Esasında Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz, e, Maliye Hazine Bakanımız e, ve Tarım Bakanımız önemli ölçüde Türk çiftçisine gerekli desteği sağlıyor. Ama bu destekler bazıları sağlıksız bir şekilde gidiyor. Bu da hükümetin suçu değil. Ama enforme edilerek bunlar isabetli yerlere gidecek şekilde enforme edilecek ve bundan sonraki süreçte Türk tarımı kendisine yetebilecek. Cumhurbaşkanımızın söylemiyle kendi kendine yetebilen bir karış toprak boş bırakmayalım diye doksan milyon dönüm arazisi olan Güneydoğu Anadolu bölgesinde Bu önümüzdeki süreçte sürdürülebilir bir tarım konusunda e, Türk Şeker A Ş ve Türk Tarım A Ş e, burada bir konumlama yaptılar ve gerçekten çok isabetli, sürdürülebilir bizim projelerimize ortak oldular. Türk Tarım A Ş şu anda Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaklaşık olarak beş yüz bin dönüm arazi üzerinde bütün çiftçinin girdi maliyetlerini gübresinden tut tohumuna, ilacından tut e, gübresine kadar hepsini tarlaya ulaştırıyor ve hiçbir faiz uygulamıyor. E, girdilerin tümünü sıfır maliyetle bunu sağlamış oluyor. Bunun amacı şudur, yani ekonomik imkanı olmayan ama tarlası duran ve çiftçilik yapan insanlarımızın ekonomik imkan, tarımsal imkan faaliyetlerini sağlamış olmaktır. Dolayısıyla Türk Şeker A Ş Genel Müdürümüz Mücahit Alkan Bey'e huzurunuzda çok teşekkür ediyorum bu katkılarından dolayı. Türk Tarım A Ş'nin yeni Genel Müdürü Ercan Yeşilyurt da burada yeni atandı ve çok büyük bir çaba harcıyor. Bu anlamda e, önemli hizmetler yapmaya çalışıyor ve müşterek birlikte bu proje üzerinde çalışıyoruz. Bu Cumhurbaşkanımızın bize verdiği bir destektir. Milli Tarım Projesi, Milli Tohum, Milli Tarım Projesi'ni yürütmekteyiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne yirmi milyon ton buğdaya ihtiyaç duyuyor. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte bu buğdayı dışarıdan ithal etmeyeceğiz. Bu yıl üretimde elde edilen on sekiz milyon ton civarındaydı. Ee, bunun yaklaşık olarak dört beş milyon tonu dışarıdan ithal etmek zorunda kaldık. Allah nasip ederse tüm Türkiye'deki yani yeniden yapılanma ve yeniden sürdürülebilir bir tarım ve boş arazi, bir karış toprak boş kalmayacak şekilde tümüyle değerlendirilerek tarımsal faaliyetleri, buğday ekiliyor, mercimek ekiliyor ve e, pamuk, mısır, bu alanların tümü değerlendirilmiş oluyor. Değerlendirdikten sonra ithalat önemli ölçüde bitecektir. Yani bu anlamda Türk tarımı kendi kendine seksen iki milyon insanımıza yetebilecek duruma gelecektir. Biz Güneydoğu Anadolu bölgesinde otuz milyon dönüm arazi, e, otuz milyon dönüm arazinin on milyon dönüm arazisi Atatürk Barajı tarafından sulamaya açılmıştır. Dolayısıyla yani bu bir Danimarka'dan büyük bir alandır. Burada Allah nasip ederse farklı ürünleri de üreterek tüm Türkiye ve Türkiye gibi bir ülkeye de ihraç edebilecek duruma geleceğiz. Bizim çalışmalarımız bu yönde. Biz Türk Tarım A Ş ile e, devletin, kamunun kuruluşu, e, Türk Şeker'in e, iştirak şirketidir. Türk Şeker iştirak şirketini kurdu ve bizimle birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde sözleşmeli tarım modelini uygulayarak büyük bir başarı geçen yıl ve bu yılla beraber önemli ölçüde bir milyon civarındaki arazi üzerinde sözleşmeli tarım e, çiftçiye gübresini, tohumunu tarlanın başına götürüyor.
Ahmet Bey,
Çiftçiye ilacını tarlasının başına getiriyor. Sağlıklı bir üretim yapabilmek için proje konusunda da gerek Trakya'sından E, ayçiçeğinden tut diğer bölgeler konusunda da zaman zaman üniversitelerin panellerinde konuşmacı olarak bu tür konularda katılımcı olarak katılıyorum. Mesela Türk Şeker A Ş, Türk Şeker A Ş e, dört, on dört, on beş tane e, fabrikasıyla beraber izliyoruz yani tarımsal konularla ilgili. Mücahit Alkan Bey'in bir buçuk yıldır orada genel müdürü olması münasebetiyle şu anda artık Türkiye Cumhuriyeti dışarıdan şeker ithal etmiyor. Bu yıl yaklaşık olarak on iki milyon ton civarında ham madde üretimini gerçekleştirdi.
Ahmet Bey, bu noktada bir şey sormak istiyorum.
Allah nasip ederse diğer bölgelerde de...
Ahmet Bey, pardon, bu noktada bir şey sormak istiyorum şimdi. Onlara değineceğiz tabii, çok da güzel anlatıyorsunuz ve proje e, beni de aslında heyecanlandırdı ama biraz daha somutlaştırmak istiyorum sizin bilgileriniz ışığında.
Buyurun.
Şimdi çoğu e, mesela e, bu köylerden kentlere göç olduğu için çoğu tarlasını tapanını bıraktı. Araziler değersiz diye e, bıraktılar ve tarımcılık yavaş yavaş terk edildi. Ama neticede şunu görüyoruz ki artık önümüzde, yani iki bin yirmi birden sonrası için artık tarım çok çok önemli. Yani insanların burun kıvırdığı, aman işte tarlayı tapanımı süreceğim, buradan ne kazanacağım ki diye düşünceler artık bence bir kenara bırakılmalı. Peki şunu merak ediyorum. Üretim bu kadar değerliyken, çünkü bir insan petrolsüz de yaşayabilir ama susuz ve yiyeceksiz yaşayamaz. Dolayısıyla biz de zaten bir tarım ülkesi, bu zincir kırılıyor. Yani bu projeler esasında çok şu anda e, arazisini ormana bırakmış, işte yaban otları sarmış olan bu arazilere nasıl e, tekrar sahip çıkıp bu bahsettiğiniz projeye katılabilirler? Birdenbire böyle hakikaten çok büyük bir katma değer elde edebilirler.
Şimdi e, biz e, diye bu kuruluşumuz daha da büyüyerek Türk Tarım A Ş buna benzer tarımsal kuruluşlarının e, e, mecliste önümüzdeki günlerde arkadaşlarımız bir önerge verecekler. Yani sözleşmeli çiftçi modelini e, daha da yaygınlaştırmak suretiyle dediğiniz şekildeki boş kalan tarlaları bu kuruluşlar gidip onları bulup gel kardeşim sen ek, bütün girdi maliyetlerini ben sağlıyorum, sen burayı ek değerlendir. Şimdi kırsal alanlardaki tarımsal modelini böyle geliştirirsek kentlerimizde, köylerimizde sağlıklı bir gelişme ortamı yaratmış oluruz. Çünkü yani kentlerde de sağlıksız gelişme oluyor. Geliyor varoşlarda ve çok yani e, gelir düşeyi seviyesi çok düşük oran yerlerde yerleşim alanları, çarpık kentleşmeler gelişiyor. Dolayısıyla biz bu modeli geliştirir, geliştirirsek bizim ülkemiz için hakikaten çok sağlıklı bir model oluşmuş olur. Hem tarımsal bölgeler ve hem tarımsal ekonomi kendi kendine yetebilir.
Bu tarlasını tapanını terk eden insanları da yeniden ekim ve dikim işlerini yapmak suretiyle onları oraya davet ederek buradaki bir ekonomik modelini ve tarımsal modelini gerçekleştirirsek o insanlar da tarlasını tapanı terk, terk etmeyecek. Yani bu sözleşmeli modelin e, tüm Türkiye'de yayılması gerekiyor. Mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde biz bunu gerçekleştirirken e, inanın terör örgütün elinden malzeme alıyoruz. Yani insanlar geçim sıkıntısındayken tarlasına gidiyoruz. Diyoruz ki gel kardeşim, sen tarlan boşsa e, tarlanı birlikte ekelim. Değerlendirim alım garantisini de gerçekleştiriyor sözleşmeli modelimizde. Ve bir tık da piyasaların üzerinde. Bu muazzam bir modeldir. Bu insanlar ümitleniyor ve boş alanların tümünü bu sözleşme kapsamında arazisine ekiyor.
Peki Ahmet Bey, bu sözleşme
Dolayısıyla teröre, teröre insan kaynağını da vermiyoruz.
harika, müthiş. Tamamen destekliyorum. Yani programımda da bunu açıkladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Peki şimdi emin olun şu anda ekran başındaki çiftçiler merak ediyorlar. Ya bu sözleşmeli model nasıl bir şey? Biz nereye başlayacağız? Şu anda kentte oturup da tarlasını terk edenler de merak etmiştir. Nasıl işleyecek bu model? Nereye başvurmaları lazım?
İnanın, inanın Emel Hanım, İnan Emel Hanım, e, Ankara'dan Trakya'ya giderken bo- boş bir aracı gördüğümde içim yanıyor.
Doğru, haklısınız.
Ve bu model e, mecliste bu model mecliste önerge verilerek sözleşmeli tarım yapabilme imkanı oluşturulacak.
İnşallah.
E, sözleşmeli modeli oluştuktan sonra, kararname ile ortaya çıktıktan sonra Türk Tarım A Ş e, bununla ilgili pozisyonunu daha da genişleterek daha tüm Türkiye'ye yayılmak suretiyle boş alanların tümünü değerlendirecektir. Yani şu anda sözleşmeli tarım e, Türk Tarım A Ş yapıyor.
Harika bir proje. Evet.
Türk Tarım A Ş inşallah bu önümüzdeki süreçlerde Güneydoğu'da çok güzel bir model gerçekleşti. İnsanların ümidi oldu, aşı oldu, ekmeği oldu ve terörün elinden, yani e, terörün elinden insan kaynağını aldık. Çünkü o insanlara ekonomik kaynak yarattık. O insanlara ekonomik kaynak yarattığımız için o insanların terörle aralarına mesafe koydular. Özellikle de onlarla konuştuğumuzda bu insanlar eğer böyle imkanlar varsa ben de çoluk çocuğumu insanca geçinebilirsem ben niye teröre sempatiyle bakayım? Bu insanlarımıza terörü nalet diyor ve terör, terörle iç içe olma şeyi artık ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani bu ekonomik kaynağını yaratarak.
Evet, sebebini, karın, karınları da doyacak. Şimdi son e, iki dakika, üç dakika.
Kesinlikle biz mesela bir de e, Emel Hanımcığım, yani biz e, mesela özellikle Karacadağ bölgesinde çok sağlıklı bir pirinç, çok sağlıklı e, yani iki tane e, bizim bizimle çalışan salça fabrikaları var.
Buyurun.
Biz orada da o Karacadağ pirincinin ve salçasını üreten çiftçilerin domateslerini alıp o salça fabrikalarında değerlendirerek e, piyasalara sunumunu gerçekleştiriyoruz.
Yani aradan ara, yani Ahmet Bey e, aradan aracıyı çıkarıyorsunuz, doğru anladım değil mi?
Marketlere sunumlarını gerçekleştiriyoruz.
Çünkü yani ürün orada.
Kesinlikle o modelin o,
Hah, bu çok önemli bir şey çünkü şu anda söylediğiniz.
Çiftçiden sofraya. Çiftçi, kesinlikle çiftçiden sofraya. Yani şu anda Türk Tarım A Ş'nin de yapmış olduğu bu. Direkt sofradan çiftçiye. Aradaki o rantiyecilerin fakir fukaranın alın terini ve sofraya da e, bütünüyle düşmanlık yapıyorlardı. Dolayısıyla şu anda hem üretici kazanıyor hem sofra, tüketici çok rahatlıkla sofrasını çoluk, evet aynen çoluk çocuğunun önüne aşını ekmeğini koyabiliyor.
Evet. Tüketici kazanıyor değil mi? Aynen.
Mesela Türk Tarım A Ş geçen yıl Türk Tarım A Ş Türk Tarım A Ş geçen yıl e, Türk Tarım A Ş bölgeden aldı marketin e, e, makarna, un, diğer çörek börek fiyatlarını artırdığı zaman e, Türk Tarım A Ş direkt devreye girerek e, o almış olduğumuz buğdayı e, çok diğer piyasaya göre fırınlara, Ankara'daki fırınlara, İstanbul'daki fırınlara ucuz girdi maliyetlerini oluşturdukları bu unu fırınlara vererek fiyatları bu şekilde tutacaksınız diye ekmekleri o şekilde, bu tabii ki Cumhurbaşkanımızın destekleriyle gerçekleşen ve şu andaki Maliye Hazine Bakanımız Lütfü Elvan'ın desteğiyle.
Rızkını daha ucuza koyuyor.
Çünkü Türk Tarım A Ş ve Türk Şeker hazineye bağlı bir kuruluştur.
Evet.
Dolayısıyla onların çok büyük, özellikle Cumhurbaşkanımızın bu proje konusunda çok büyük katkıları var. Ben de bu projeye tüm Türkiye'de öncülük yapıyorum. Yani tarlası boş kalmasın, milli ekonomik politikamız yürüsün, Türk tarımı büyüsün, e, milli tohum gerçekleşsin. Mesela Güneydoğu'da biz yerli tohumların tümünü üretimini, Artuklu, Dinç vesaire bölgenin tohumlarını şu anda mercimek bölgenin mercimeğini ektirdik. E, gelecek yıl önümüzdeki sezonlarda paketlenerek direkt e, marketlere e, sofraya inecek ve çok bunlar maliyeti düşüren şeylerdir. Mesela Türk Şeker'in e, makarnası <laughs> teşekkür ediyorum.
Kesinlikle ben de alkışlıyorum bunu. Gerçekten alkışlıyorum. <laughs>
İnanın şimdi bir kilo marke, markette bir kilo makarna, sağ olun çok teşekkür ediyorum. Ülkeye hizmet etmek uzun borcudur. Bu ülke kolay kazanılmamıştır. Bu ülke her gün şehitlerle kanı sulanmıştır. Bu ülke çok kıymetli ve çok değerlidir. Cumhurbaşkanımız bu anlamda bizlere destek veriyor. Biz de bu desteklerimizi Türk halkına sunmak zorundayız. İnanın o gün yol uygulamasından geçerken bir polis memurumuz aracın içerisinde kafasını soktu. Mar şeyi gördü, makarnaları gördü. Bizim Türk Şeker'in üretmiş olduğu makarnaları gördü. Ya dedi bu makarnalar dedi çok güzel makarnalar dedi, diğerlerine göre dedi fiyatları çok düşüktür dedi. Dedim ki Türk Tarım A Ş zaten bunu regüle ediyor. Yani piyasaya, marketlere sürüyor ki diğerleri de fiyatlarını çeksin. Yem konusunda mesela Türk Tarım A Ş yem konusunda Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok önemli bir yem sektörü oluşturarak e, bütün hayvancılıkla uğraşan,
Hayvancılığa da katkıda bulunuyor değil mi?
Evet evet yem sektörü mesela şu anda Türk Tarım A Ş İç Anadolu bölgesinde, Konya bölgesinde e, yem konusunda da regülasyon gerçekleştiriyor. Yani diğer normal özel sektörde yem üreten firmalar eğer yüz yirmiye ise Türk Tarım A Ş'nin üretmiş olduğu yemi yüz liraya satıyor. Yani çiftçinin buradaki yem girdi süt ve peynir ürünlerine ve ete yansıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla muazzam bir model yolunda ben de bu modele öncülük ediyorum.
O da sofraya yansıyor.
Sağ olsunlar genel müdürlerimiz de hakikaten canla başla gece gündüz hem Tarım A Ş'nin e, genel müdürü Ercan e, Yeşilyurt hem Mücahit Alkan katıyor.
Evet. İnşallah. Ee, çok konuşulacak konu var. Hakikaten ikinci sırada.
Kesinlikle.
Dolayısıyla inşallah bu güzel sohbete önümüzdeki haftalarda devam edelim diyorum. Kusura bakmayın, programın süresi ne yazık ki bu kadar. Ee, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, davetimi kırmadığınız için. Ee, inşallah dediğim gibi bu konuya da parmak basacağım. Ee, çok sayıda da mesaj geldi bununla ilgili. Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Ener Aktan karşınızda olacağım. Hepinizi gönülden